Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyim. Lan ne oldu ha? Adam karşıma indi lan. O bir tane değmez mi ya? Değmiyor. Aa, arka adamlar indi. Arka sıkıntılı herhalde. Oğlum mermisini almayı unutmuşum. Geldi. Aa, buraya bir ekip atladı. Yedi abi iki tane Ömer. Kaçıyor. Bayılttım onu da. Gel Ömer gel gel. Aa geldi. Adam geldi. Arkanda motor geldi. Helal. Motor, motor geldi. Bayılttım birini. Bayıl kardeşim artık ya. Bu ne oğlum, bu adamların hiçbiri bayılmıyor. Lan S K S ile oyun oynuyorum ya. Botçuk, hele şükür botçuk getirdim abi silah. Arkamızı kollasana helal. Oğlum S K S ile oyun oynadık ya. Saçmalığa bak. Daha sesler var işte. Oraya gidemiyor abi ya, S K S ile iyi oynadık lan yine de. Benim de bir kilim gelmedi sanki ya. Şurada adamları düşürdüm şurada o kadar. Şurada o kadar adam düşürdük konteynerin üstünde birden. Aha! Buggy! Atla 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 atla. Oraya doğru geliyordu. Durdum orada. Aa, iki kişi var. İki yüz kişi. Adamlar iyi demek yedi mi? Dönüyorum bir daha, dönüyorum bir daha. Gel gel, in arabadan, in arabadan. Birini bayılttım. Birini daha bayılttım, iki baygın. Headshot yedi. Birini daha bayılttım. Hayır hayır hayır, hepsi bitti. Çok iyiydi bu be. Bu çok iyiydi işte. dokuz. Aa adam.
Birini bayılttım, sakin. Birini bayılttım, sakin ol Ömer. Seni bitirmesin. İki baydım. Bekle dur. Sisin içine geç. Tamam. Seni ezdim ya yine ya. Oğlum nerede bu millet ya? Aa adam. Lan e donmuş lan. <laughs> Donmuş lan. Bir şey lootlarken donmuş. Olabilir ya, oyundan attı ya da oyun dondu adam. Gel. Bir daha at hadi, bir daha at, bir daha at drop. Aynen, A V M vermesi iyi oldu. Bir de dört x buldum. Şuraya bir... Aa! Kafa atan araba çalıştı. Hatta bir tane daha araba geldi yanına. Aa, orada çatışıyor var, gel gel. Gördüm evde. Bayıldı lan bir el bombasıyla. Loot yaparken bas. Sık sık. Hadi. Abi. Ömer çok gitme, çok açık. Aa, deme içiyorum, deme içiyorum. Ömer gitme öyle, öyle gitme, öyle gitme. Ömer öyle gitme dedim değil mi sana? Abi adamlar hile ya. Bu arada. Adamlar hile ya. Üf. Böyle bir sıkış yok oğlum, hayırdır ya. Kim oldunuz ki siz? Gel amına oğlum çocuğu gel. Abi bir tane vurulmaz mı? dört x hiç sevmez mi ya bir insan? Al bir tane yedi.
Abi adam sıkışına bak. Bu adam hile değilse ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Arkadaşlar bu arada M dörtlü D P'li bu adam timi hile. Tepede bana bakıyor zaten. Baksana abi hile. Hileyi bitir. Şu hileyi direkt bir bitir. Sık sık. Hadi. Hadi bakayım aslanlarım. Sağ ol altı x için ölmezsek. Şimdi benim. Oo, büyük ihtimalle iki takım çatışıyor orada. Gördüm sizi. O bir şey diyeyim mi Ömer? Eğer bir tane A V M yedi bak. Bir tane daha yedi bayıldı. Ben bunlardan temizlemem lazım. Yoksa ölürüm. İkisi de bayıldı. Üçüncünüz gelsin. Bir ağaca üç kişi sığmaz kardeşim. Nasıl sığıyorsunuz? Oo adamı. Sizin içinden mi ayıttım? O dört, dört v bir Ömer. dört v bir. Oo. Aynen. Oğlum o sis nasıl bir sis lan? Arkasında alan olduğu için gözüküyor mu? Bir tane daha yedi A V M, bak bak. Oğlum ölün ya. Abi üç kişiyi bayıltıyor orada. Bir ağaca üç kişi nasıl sığıyor ya? Adamlar da A V M sıkıyor, hayırdır inşallah. Bayılttım bak. Yine yedi A V M. Ne oldu sonuç? Şu aşağıdaki adamı halletmem lazım Ömer. Yine bayılttım bak, gördün mü? Yes, öldürdüm. üç mermim kaldı. Karşımda da üç kişi kaldı.
Abi bombam falan hiç olmaz mı ya? Abi zaten üçe tekiz burada, tamam mı? Bombam yok, bir şeyim yok. Ben ne yapacağım şimdi burada? Bayıltıp bayıltıp durduk adamlar abi. Vallahi çok sinirliyim şu anda ya. Oğlum aşağıda da bir adamlar var ki onların. Abi aşağıdaki adamlarını aldım. Ömer aşağıdaki adamlarını aldım. Dur dur dur. Hayırdır kardeşim? Onlar alan içi mi lan Ömer? Oğlum yeter ya. Keşke alan içi olmasalar. Abi hiç yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Oyunu gördünüz. Oyun verdi. Oyunun birincisi bence benim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. üç bin altı yüz elli bir hasar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Şurada kapatayım.